Arkadaşlar yanlışlıkla kapatmış, ses açmaya basınca kapatılıyormuş. Part 4. Ya bunun hepsini yayınlayacağız mı baba? Şey yapalım, birleştirebiliyor muyuz? Birleştirebiliyor muyuz? Ya, birleştirebiliyor muyuz videoları? Oh, tamam o zaman.
Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Yapıyorum hesap kitap, sen kafana takma canım, işler döner arka planda. Katılıyorum, yoktum planda ama patladık ilk tek bir anda. Gösteriyoruz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silah.
Muzu hala yemedim.
Oldunuz rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani 7 eşraftan, hepsini aldım kaçmadım masraftan. Silah Mercedesler başbakan yok mesaim, turluyorum etrafta. Şekim Prufeno görüyorsun ekranda. Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdi diye dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar dalga, İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga, İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Giydim Paris formasını, yaptım 10 milyon. Çok konuşuyorlar ama gerçek ortada. Ne yapıyorsun diye milyonlar diyorum. Yola devam aynı dostlar sigara. Pasla pasla pasla.
Yemiyorum baba.
Pasla pasla kemerini bağla bağla bağla. Yine kafan asla asla asla. Vurdum 90 like
Arkadaşlar deneyecek bir şey kalmadı. Mandalina ile muzu biliyorsunuz zaten. Ama ben mandalinadan bir tane yiyeceğim.
Asla kırtakla.
Aç gözlük. Doydum ama yiyorum, aç gözlük.
Amca marka paralar dalga, İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka paralar dalga.
Tekerlek.
Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız
Ben şunu açar mısın? Baba. Bunu açar mısın? Kendi sesimi bağırarak duyuyorum. Bunu açar mısın?
Kafamı sıkasım var hala.
Heh.
Bir şehri yakasım var hala.
Bak benim şarkılardan açsana.
İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram. Kafamı sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram.
Ya olmadı ya.
Görmesem inanmazdım. Seven sevene inanmaz mı? Bırak bu gönlüme kar yağmıyor.
Baba, TikTok'a böyle video çekek mi bak?
Korkar mıyım? Gözümle görmesem inanmazdım.
Bence güzel olur.
İnanmaz mı? Bırak bu gönlüme Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım?
Ama ayakta olur. Güzel oldu.
Saramam aradayım. Sesini düşürdüm düştüm dara beladayım. Gözleri okyanus bense karadayım.
Teşekkürler.
Sözde seviyordu herkes kabadayı.
Uy.
Kafama sıkasım var hala.
Suyu geldi ya.
İçeride bir yerlerde hala.
Tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Kafama sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala.
İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Şöyle. Ben şu anda şarkı açıyor yüklediklerimizden.
Gözüme görmesem inanmazdım. Seven sevene inanmaz mı? Bırak bu gönlüme kar yağar mı? Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım? Gözüme görmesem inanmazdım. Seven sevene inanmaz mı? Bırak bu gönlüme kar yağar mı?
Kar yağar yalnız korkar mıyım?
Yokluğun ölüm olsa korkar mıyım? Bu gece yaralarımı saramam aradayım. Sesini düşürmüştüm arabaya dayım.
Baba sen ne yaptın? <laughs>
Gözleri okyanus bense karadayım.
Ben bir çek.
Sözde seviyordu herkes kabadayı.
Bir çek.
Kafama sıkasım var hala.
Ben onu biraz şuraya çektim.
Şehri yakasım var hala.
Ben bir onu buraya çek.
İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Bir şuraya çek. Bakın. Şurada Mert yazıyor. Görüyor musunuz?
Kafama sıkasım var hala.
Bir dakika.
Şehri yakasım var hala.
Nerede yazıyor?
İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Bir dakika ya. Bir dakika. Şu işte Mert yazıyor. Yapamadım ama.
Kafama sıkasım var hala.
Mert yazıyor. Oradan şey bam buraya attı orayı.
Bu şehri yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Aa, hepsi doldu. Benim baba. Ha. Şunu aç şunu. Bunu aç. Heh. Ayaz vurur yine donar umutlar. Alamadım ne? Hı. Donar umutlar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Öyle yırtıp yakıp at.
Harca anıları, elimde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elimde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm kuşum, yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemi canım yakar. Ah, hikayeler var,
Hikayeler var.
yalan onlar bak, gönlüm yanacak.
Yalan onlar bak. Yanaya.
Uzak durma cananım, hasretin zarar ömrüme kalan. Ayaz
Biz hangi filmi patlatıyoruz?
Fark etmez valla. İstersen şey internet bağlantı şeyden de açabilir. Aa, Avatar 2 dememiş miydik baba?
Başladım.
Ne?
Başlatayım dedim.
Avatar 2 çekilmedi.
Bak. Gel istersen bu videodan sonra internete bak. Baba. Part 4'te de 6 dakika olmuş.
Klavyeyi ver bana.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan gençliğimin yarısı içinde
Avatar 2. Avatar yazdı. Bak. Aç bak baba. Daha bu kadar mandalina var ya. Kapat onu. Bak. Avatar 2 şu an. Avatar 2. Oha.
Legend has it that one day, a new king woke up.
If I told you about her, the princess without voice, what would I say?
Arkadaşlar.
I gotta do something.
Bakar mısınız Avatar 2'de çok garip şeyler var.
Crazy,
Standing by for your
Biz Avatar izledik, Avatar 2'yi izliyoruz. Aa, bu en sonki Avatar'a bağlandığı değil mi bu? Aha. Oha.
You believe you'd be the one to unite our two worlds.
Oha.
Now I need something more.
Altına Avatar 2 yok baba.
Daha çekilmemiş ki. 2022'de yayınlandı.
A hero.
Baksana baba başka. Baba sen Avatar'ı nereden buldun?
YouTube'dan şey,
Normal Avatar'ı izlediğimiz.
o kayıtlı var.
Hayır çünkü biz YouTube'dan baktık, izleyecektik. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak mesela kendini tanıtıyor ya. Oradan başka bir yere atlıyor. Bak 10 dakikalık var. Aşağı in biraz.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım fırsatlarında şimdi al Ocak'ta öde. Her gün yenilenen süper ürünlerde efsane.
Hardly anyone can dispute that James Cameron's Avatar changed the 3D cinema experience forever when it was released over 11 years ago. Many thought the franchise was dead until recently, but behind the scenes, they've been busy all these years working on using their human brain and any nerve endings connected to the Avatar.
Burayı görmüş ama burayı görmemiş.
For Jake in particular, this is truly an out-of-this-world experience because in this Avatar body, he doesn't feel the impact of his paraplegia.
Bunlar tanıtım oğlum ya.
Avatar 4 yazıyor. Ama 2026'da. <laughs> Baba Avatar 4 yazıyordu.
Bir dahaki ay bak giriyormuş. 16 Aralık 2002'de gösterime girmesi planlanıyor diyor.
Avatar 1 var mı?
Avatar 1 var.
1? 1 bizim izlediğimiz mi?
Hı hı.
Daha Avatar yeni mi çıktı?
Daha işte bu önümüzdeki ay çıkacakmış. Bunu sinemada izleriz.
Sinemaya çıkar mı ki?
İlk sinemaya çıkar.
Ya şu mandalina'ya bakın, bir tanesi. Bir.
Yavaş ye lan bolca.
Bir tanesi bu kadar baba. Ah. Yani Avatar 2 daha yüklenmemiş.
Evet.
Avatar 3'e bak.
Hmm,
Kahraman ya. Kahraman aile. Bunu bilen var mı bir dakika?
İnanılmaz aileymiş.
İnanılmaz aile, aynen. Şöyle. Bilen var mı? Şöyle filmi de vardı. Sinemaya gidenler bilir. Çok kişi gittim, tam hatırlamıyorum. İnanılmaz aile. Süper güçleri olan bir tane aile var. Baba olan büyük. O şey oğul hızlı koşan. Kız çocuğu kalkan yapıyor. Anne şey uzuyor böyle. Sonra küçük kardeş böyle gözlerinden lazer atıyor, bir şeylere dönüşüyor. Öyle.
Bunları oynayacağız mı baba?
Oynayalım.
Tamam yani şu çikolataları var bitirelim. Bak dur önce reklam baş. Ha sonunda. Bir tane de arkadaşlar var yüzle bas altında buz yapıyor. Şu anda baba şu an kapatacağım, öne atacağım. Arkadaşlar bunu birleştireceğiz, merak etmeyin.